İşte programımızın ilk bölümündeyiz. Değerli konuğumuz dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Dogan Yaşar bu sabah bizlerle birlikte. Değerli hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhaba.
Ee, sıklıkla sizinle yaptığımız konuşmalarda programın başında da ifade ettiğim gibi iklimlerin e, asla tesadüfi olmayan e, ve tamamen bilimsel e, veriler ışığında gerçekleşen sistemler bütünü olduğunu vurgularsınız.
Değil.
Dolayısıyla bu konuda dönem dönem e, medyanın da e, spekülatif e, hareketlerle e, tırmandırdığı bazı görüşlerin aslında ayaklarının yere basması gerektiğini ifade edersiniz. Tabii yağmurlardan, bu yağmurların nasıl sele dönüştüğünden, e, bunun bir takdiri ilahi değil takdiri idari olduğundan e, dönem dönem yaptığımız programlarda bahsettik.
Evet.
Bugün de yine öylesine bir zamanlama ve gündem seçmişiz ki dün İstanbul'da yağan aşırı yağışlarla neredeyse Haziran ayının ortasında bir belediye işçimizi sele kaptırdık ve ne yazık ki e, bulamadık henüz.
Evet.
E, bu nedenle gerçekten çok ilginç günler yaşıyoruz. E, yaptığımız hatalardan hiç de ders almış gibi görünmüyoruz. Metropollerde çok ciddi altyapı sıkıntıları devam ediyor ve yeni felaketlere davetiyeler çıkarıyoruz. Bütün bunları konuşmaktan her ne kadar hoşlanmasak da gündemde tutmadığımız süre içerisinde de e, bu aymazlığın, bu duyarsızlığın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle İstanbul ve e, Trakya örneklerine geleceğim ama onun öncesinde isterseniz NASA'nın yaptığı hava sıcaklığı tahminiyle başlayalım. Çünkü son yüz otuz yılın en yüksek sıcaklıkları gelecek gibi bir iddia ortaya atıldı. E, ve bu iddia Türkiye'de de e, kamuoyunu telaşlandırdı. E, şimdi her şeyden önce NASA gerçekten böyle bir iddia ortaya attı mı? Onu size sorayım. Ardından da bu yaz sıcaklıklarının nasıl geçmesi e, yine elinizdeki grafikler ve veriler ölçeğinde bekleniyor hocam. Onu sorayım.
Şimdi NASA'nın <clears throat> açıklaması ortalamanın üzerinde olması gerekli bir yaz olarak onlar ifade ettiler. Çünkü bu yıl gerçekten çok sert geçti kış Amerika'da.
Amerika'da.
Şimdi bizim Türkiye'de nasıl her şey İstanbul'a bağlıysa dünyada da Amerika her şeye bağlı.
Hı hı.
Ama Amerika neyse dünya o düşünür.
Odak noktası o değil mi? Evet. Dünyada o olacak.
Yani bizde de İstanbul neyse, yani İstanbul sel basarsa işte Türkiye sel basmış olur.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz.
İstanbul deprem olsa bütün her yerde de, Türkiye'de de deprem olmuş olur. Yani burada olay, şimdi NASA'nın e, verileri şöyle, e, doğrudur. Yani e, sıcaklıklar, yaz sıcaklıkları Amerika'nın bazı bölgelerinde, bakın bazı bölgelerinde, özellikle batısında ve güneyinde, e, güney batısında e, ortalamanın üzerine olacak deniyor.
Bazı bölgeler. Tabii her yer değil. Hı hı.
Ama Texas başta olmak üzere birçok yerde ortalamanın altında olacak diye NASA'nın e, verileri de bu.
Evet.
İngiltere de aynı şekilde.
Hı hı.
İngiltere de aynı şekilde. E, bazı bölgeler biraz daha ortalamanın üzerinde e, sıcak olacak. Ama buna hiçbir zaman için böyle beş altı derece falan anormal değil yani. Mümkün değil. Zaten böyle bir şey yok.
Evet. NASA'nın tahmininin bu yönde olduğu iddiaları zaten galiba bize bu programı yaptırıyor.
Evet, ben onu e, bazı bulvar gazeteleri işte İngiltere'de falan okudum ben onları.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte beş derece daha sıcak, korkunç sıcak olacak ama bu bütün bu olaylar aslında iki bin bir yılında e, I P C C'nin yani Hükümetler Arası İklim, İklim Komisyonu'nun yaptığı bir açıklama var.
beş derece üzerine çıkacak, korkunç sıcaklıklar olacak.
iki bin yüz yılında dünyadaki sıcaklık bir nokta dört ile beş nokta sekiz derece artacak diye bir açıklama yaptı hükümet.
iki bin yüz yılında.
iki bin yüz yılında yani beş nokta sekiz, yani inanılmaz rakam bunlar.
Evet.
Ve o günden sonra her yaz geldiğinde Türkiye'de bir kıyamet kopar. iki bin yedide, iki bin sekizde oldu, iki bin dokuzda oldu. iki bin dokuzda da aynı şey söyleniyordu. Her sene e, Mart ayına falan geldiği zaman birileri işte beş derece daha sıcak olacaklar bu yaz. Mümkün değil. Böyle bir şey yok. Çünkü de iklimlerde böyle bir rastgelelik falan yok. Yani iklimler öyle bir sistem ki hepimiz bir iklimin parçasıyız. Bütün canlılar ve cansızlar. Dolaylı değil, doğrudan biz iklimin parçasıyız. Bu nedenle bir anda hava böyle ısınıp gitmez ya da e, soğuyabilir. üç dört derece birden soğur. Çok büyük bir volkan patlaması olur. Soğuyabilir. Ama ısınma, ısınmada böyle bir faktör yok. Isınma yavaş yavaş olur. Ee, ve tekrar kademe.
Kademe kademe. Evet.
Örneğin ben size işte örnek vereyim. İşte, e, en büyük ısı farklılığı bir gün içinde olur. Yani yirmi dört saat içinde olur. Yani zaman zaman işte çöllerde bu kırk elli derecelere gider. Bizim ülkemizde işte yirmi derecelere kadar varabilir. Yani geceyle gündüz arasında. Eğer bunun aylık ortalama alırsanız bu e, farklılık işte yedi sekiz derecelere düşer. Yani, yani makas kapanır. Eğer bunu mevsimlik alırsanız üç dört derecelere düşer. Eğer bunu yıllık alırsanız bir, bir buçuk derecelere düşer bu farklılık. Bu ne demektir? Eğer <clears throat> bir ay soğuk olduysa öbür ay sıcak demektir.
Evet.
Bu şekilde dengeler kendini. Yani bütün aylardan sıcak gitmez. Mümkün değil.
Doğru.
Yani bir ay sıcak, bir ay soğuk. Bu şekilde gider. Hep dengeler. Yani e, iklimler bir tahterevalli gibidir aslında.
İniş çıkışlı. Evet. Hı hı.
Yani zaman içinde, yani e, zaman skalasında bu yüz bin yılda olsa, yirmi dört saatte olsa, bir yılda olsa fark etmez.
Hı hı.
Mesela yirmi dört saat içinde işte e, gündüz on ikide hava sıcaktır, gece on ikide soğuktur. E, ertesi gün gündüz on ikide tekrar sıcak olur. Bir yıl içinde işte yazın sıcaktır, kışın soğuktur. Yazın tekrar sıcak olur. Hep tahterevalli gibi. Ve bu zaman bir yıla geldiği zaman baktığınızda işte bir derece en fazla değişim. Yani artı eksi bir nokta ikidir.
Bir derece.
Yani bizim, bizim ülkemiz için konuşuyorum yani.
Evet. Evet, anlıyorum.
Daha fazla olmaz. İşte yaz sıcaklarına bakıyorsunuz. Yine İzmir'de örnek vereyim. Yaz sıcakları İzmir'de yirmi yedi derecedir ortalaması.
Geçmişteki kırk yıla baktığınız zaman, yani yetmişli yıllardan sonraki yaz sıcaklıklarına baktığınız zaman yaz sıcaklıkları en fazla yirmi sekiz buçuk olmuştur. Yani en fazla bir buçuk derece artmıştır. En fazla ortalamanın en fazla bir buçuk derece düşmüştür.
Ortalamalarda tabii. Evet.
Yani bu arada oynar şeyler. Ve İzmir'in bir yıllık sıcaklık ortalaması da on yedi ile on dokuz derece arasında değişir. Ortalamamız on sekizdir bizim. İzmir'in sıcaklık ortalaması on yedi ile on dokuz arası değişir. Bu ne demek? Bu sıcak geçen aylar varsa mutlaka onun karşısında bir soğuk geçecek aylar var demektir. Yani e, sıcak bir sıcak bir soğuk diyerek İzmir'deki sıcaklığın ortalaması on yedi on dokuz derece oturur.
Oturur oraya, evet.
Mutlaka oturur.
Evet, evet.
Yani e, sıcaklıklar alıp başına gitmez. Mesela ben size son e, Devlet Meteoroloji'den bir grafik göstereyim.
Hı hı.
Yani burada e, neyi ifade ettiğini ben e, çok daha iyi burada anlaşılır.
Evet.
Şurada yeşil bir, şu kırmızı e, bizim ortalamamız, yani yıllık Türkiye ortalaması.
Türkiye'nin yıllık sıcaklık ortalaması.
Mavi iki bin dokuzun ortalaması.
Hı hı.
Şu yeşilde iki bin on yılının ilk beş ayı Mayıs'a kadar.
İlk beş ay. Evet, görüyoruz. Evet.
Baktığımızda ortalamanın üzerine gitmişiz hep biz.
Doğru.
Kışın ılık. E zaten yağışlar zaten bu nedenle işte.
Evet. Evet, doğru.
Yani kışın sıcak geçerse değil yani.
Yağışların tesadüfi olmadığının da göstergesi şu grafik.
Kışın sıcak geçerse yağışlar gelir.
Evet.
Türkiye'deki hep öyledir. Yani sistem odur çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sıcaklık varsa yağış vardır.
Doğru söylüyorsun.
Sıcaklık düşüyorsa kuraklık vardır. İşte baktığımızda Mayıs'a kadar önce Ocak, Şubat'ta ciddi sıcak geçiyor. Yani ılık geçiyor Türkiye'de hava ve çok iyi de yağ, yağış oldu.
Önceki yıllara göre.
Ama Mart'tan sonra bakın Nisan'da ve Mayıs'ta artık yavaş yavaş ortamı yapıştı.
Dengeler oturuyor.
Ve e, ben Ege bölgesi için e, örnek vereyim. E, Mart'a kadar yağışlar çok iyi ama Nisan ayından sonra Nisan'da yüzde elli sekiz, geçen seneye göre yüzde elli sekiz daha düşük.
Evet.
Ortalamalara göre yüzde kırk gibi bir düşüklük oldu.
Tabii. Doğru. Doğru.
E, Mayıs'ta çok şey geçti. Mayıs'ta yaklaşık yüzde yirmi beş daha düşük geçti yağışlar.
Bu yıl zaten dikkatimizi çeken konulardan biri oldu. Nisan ve Mayıs'ta beklenilen yağmurları görmedi Türkiye.
Evet.
Ama Haziran ayında şimdi bu kez sele yol açan yağmurlarla karşılaştık.
İşte e, o yağmayan, yani burada yağması gereken biraz daha yüzde elli değil de yani yüzde yirmi beş eksik olsaydı mesela e, daha çok yağsaydı bu dönem yağmazdı.
Hı hı. Evet, anlıyorum.
Ya, yağışlar da öyle yani e, peş peşe gitmez. Mutlaka bir dengede ve iki bin dokuz yılında Türkiye'deki ortalama sıcaklık sıfır nokta dokuz derece fazladır. Yani bir dereceye yakındır. Ve işte onun, onun şeyini, ödülünü yağışla gördük biz.
Hı hı.
Geçen sene bütün barajlar bomboştu. iki bin dokuzda muhteşem bir yağış. Doldu barajlarımız, yani daha doğrusu büyük barajlar yüzde elli falan doldu ama en azından bizim Tahtakaleler falan, yani bizim tahtalı falan, yani içme yüzde altmışa falan geldi.
Tahtalılar. Evet.
yüzde elliler yüzde altmış ki bizi rahatlattı o yağışlar.
Doğru. Doğru.
Yani sıcaktan da korkmanın bir anlamı yok. Sıcak yoksa zaten oradan korkacaksınız. Hı hı. Keşke daha sıcak olsa.
Yani keşke söylediği gibi işte bir derece, iki derece, örneğin yine bu beş derece sıcaklık artacak denince e, Meteoroloji Genel Müdürü'nün de Sayın Çağlar'ın açıklamaları oldu hemen.
Oldu.
Yani yok dedi, yani böyle şey yok, biz böyle bir şey söylemedik.
Evet. Evet. Evet.
Bir de ona dayandırıyorlar. Yani ona yok dedi yani biz ha o da şöyle bir açıklama yaptı.
Bazıları ona dayandırıyor tabii. Evet. Ve o da mecbur kalıyor çıkıp bir açıklama yapmaya doğal olarak.
Dedi ki yaz sıcaklıklarını işte artı bir derece kadar yukarıda bekliyoruz. Bu NASA'dan da şey etkilenme bir olayı, etkilenen bir olayı.
Tabii tabii. Doğru.
E zaten bizim yaz sıcaklıklarımız en fazla ortalamalarda bir nokta iki falan daha yüksek. Daha fazladan <laughs> yüksek olmamış. Daha şey boyunca yok. Tarih, bu, tarih boyunca yok yani.
Tarih boyunca yok.
E, bu nedenle bizim sıcaklıktan yani mesela ben şu grafiğe baktığım zaman bu yaz sıcaklıklarının gayet normal geçeceğini görüyorum. Hı hı. Çünkü zaten ılık gelmişiz. Hep de sıcak geçemez. Ha, yaz sıcak geçer, sonbahar çok sert geçecek demektir. Yani çok çabuk soğuyacak demektir. Yani bu mutlaka ilişkilidir bütün bunlar. Örneğin İngiltere veya işte Amerika'daki bu iklimle ilgili olan e, daha sonra iklimsel e, ön tahminler çok üst düzeylerde. Bunun nedeni şu. İklimleri belirleyen Pasifik'teki sulardır. Deniz suyu.
Hı hı.
Deniz suyu sıcaklıkları belirler.
Hı hı.
Ee, şu anda oluşan deniz suyu sıcaklığı yaklaşık e, bir dört beş ay sonraki yağışları dahi, sıcaklığı dahi verebilir. Veriyor zaten. Ve tahminlerde yüzde seksen, yüzde doksan artık tutmaya başladı.
Evet.
Bugün bizim e, halk arasında bilinen şeydir. El Nino dediğim kas, kasırga.
Evet, kasırga. Evet.
İşte El Nino'dur şeyleri belirleyen.
Hı hı.
Sürekli o takip edilir. Özellikle
Neden Pasifik'teki deniz suyu sıcaklıkları iklim üzerinde etkili peki hocam? Yani bir e, genelleme yapabileceğimiz derecede etkili.
şimdi şöyle buharlaşma. Şimdi buharlaşma olayı bu.
Evet.
Deniz suyu ısındıkça daha çok buhar, daha çok bulut demektir. Ve basınç merkezlerini değiştiriyor. Yani daha fazla sıcaklık ya da daha fazla soğukluk basınç merkezlerini değiştiriyor. Nasıl değiştiriyor? Örneğin bizi asıl etkileyen, Türkiye'yi asıl etkileyen yağışların önemli olan iki basınç merkezi, bir tanesi İzlanda'dadır.
Hı hı.
Atlantik'in kuzeyindedir.
Hı hı.
Hı hı. Biri de orada alçak basınç vardır. Afrika'nın batısında bir yüksek basınç vardır. Hı hı. İşte eğer İzlanda'daki alçak basınç güneye doğru kayarsa, bunun kayma nedenleri işte Pasifik'teki suların sıcaklıkların değişmesi.
Evet, evet.
Güneye doğru kayar da e, Afrika'nın batısındaki e, yüksek basınç Afrika'ya doğru yanaşırsa biz daha çok yağış alıyoruz.
Evet.
Daha fazla yağış alırız. Bu bu Atlantik onar yıl salınım dediğimiz olaylar bizim.
Sistem biraz böyle işliyor. Hı hı.
Atlantik onar yıl salınım deriz biz buna. Ee, eğer alçak basınç kuzeye çıkar da yüksek basınç da batıya doğru giderse biz daha kurak bir döneme gireriz. Ama bu sırada Avrupa bizim tam tersimiz, yani Kuzey Avrupa bizim tam tersimizi yaşar. Biz e, çok ılıksak, yağışlıysak onlar çok daha sert kış geçirirler.
Evet.
Yani
O zaman net olarak şunu vurgulayabiliyoruz. Öyle spekülatif değerlendirmelere e, sevgili seyircilerimiz çok kanmasınlar. İşte bilim, işte e, tarihsel süreçte, geçmişte yaşananlar, e, bu yaz hava sıcaklıkları yine son derece normal seyredecek. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz.
tabii o, tabii yani tamam çıkabilir.
Hiçbir farklılık olmayacak.
sıfır nokta üç derece üst yukarıda olur, aşağıda olur ama yani
Zaten bunlar bizim çok hissedemediğimiz değişimler.
ama bir beş derece falan bunlar anormal değer bunlar.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani muhteşem değer bunlar. Mümkün değil zaten. Yani öyle bir opsiyonumuz da yok zaten.
Evet. Gelelim Haziran'da yağan bu yağmurlara hocam. Ee, özellikle İstanbul'da dün ve iki gündür yaşananlar. Kısa bir süre önce Trakya'da meydana gelen sel felaketleri. İstanbul'da eğer yanılmıyorsam bugün de değil mi devam edeceği öngörülüyor yağmurların. Ee, okullar tatil edildi. O derece e, tabii dereler taştı. Bütün bunlar yine bir su planlamasının olmadığı, evet, sorunların sonuçları.
Bunlar takdir idarelerin şeyi, takdir ilahiyle falan bunun hiçbir ilgisi yok.
Evet, evet,
İşte İstanbul'da otuzdan fazla dere vardır. Bütün onların üzerinde yerleşim yerine açılmıştır bütün bunlar.
evet, evet. O dere ıslahları yapılmadığı için, dere yatakları imara açıldığı için
Yani e, tabii örnek e, e, zaten sorun orada zaten.
sorun orada, evet.
Yani e, bir yerde bir rant varsa işte efendim buraya işte kırk yıldan beri yağmur yağmadı. elli yıldan beri yağmur yağmadı. Ama zaten seller zaten seksen yüz yılda bir olur. Yani onlar da düzenlidir. Onlar da bir rastgelelik yoktur. Mesela İstanbul'daki bu Eylül ayındaki son yaşadığımız o sel felaketlerinden önceki felakette yirmi dokuzda yaşanmıştır.
Hı hı, hı. bin dokuz yüz yirmi dokuzda.
yirmi dokuzda yaşanmıştır.
Evet.
Yani günümüzden ne kadar yapıyor? İşte seksen sene önce falan yapıyor bu iş.
Doğru, doğru.
Yani ya bunlar da şeydir. Aslında tahmin edilebilir bunlar. Yani beklenen şeylerdir. Ee, mesela Eylül ayındaki sellerin başlangıcını e, şöyle söyleyeyim. Yine Pasifik ve Atlantik'teki çok erken ısındı. Yani Ağustos'ta ulaşması gereken sıcaklıklara bu dönem bu sular Temmuz ayında ulaştı.
Hı.
Daha önce ısındı. Daha önce ısınması nedeniyle zaten bu seller oluştu. Yani bir rastgelelik yok, bir şey yok. Bütün olay bizim e, yani şehir planlamalarında şehir plancılarına biraz e, danışmak gerekiyor bunu. Yani bu işi bilenlere biraz danışmak gerekiyor. Örneğin doksan beşte İzmir'de Çiğli'de oldu. altmış beş kişiyi biz kaybettik.
Ne yazık ki.
yüz yirmi kilogram falan yağmıştı o zaman. Ama iki bin üçte bakıyorsunuz iki bin altı yılında yüz kırk kilogram yağdı. Kimsenin burnu kanamadı.
Evet, doğru. Ve zaten sizinle yaptığımız programlarda konuşmuştuk.
Yani evet.
İzmir'de o sel felaketinin ardından alınan önlemler son derece başarılı.
Biz kurtardık.
Evet.
Yani biz gerçekten İzmir'de yani bu sel olayını biz kurtardık artık.
Hı hı.
Yani çünkü dereler çok iyi ıslah edildi.
Hı hı.
Ee, bu e, doğal barajlar yapılıyor. Yani yol yapılırken farkında, farkında olmadan doğal baraj yapıyoruz biz bazen.
Evet. Evet.
Çünkü altına yeteri kadar e, menfez falan açmıyoruz şeylerin.
Hı hı.
Suyun geçecek yer bırakmıyoruz. Ama şu anda o şeyler de bitti. Yani bayağı genişletildi.
Evet.
Her şey genişletildi.
Evet. Suyun geçiş kanalları falan son derece sağlıklı.
Su rahat rahat geçiyor. Her şey denize ulaşabiliyor.
Evet.
Yani e, Yani o yönden bizim yani İzmir'de bir şey sorunumuz yok. Yani bir
Yerel yönetimlerimizi takdir etmek gerekiyor.
e, o yönden diyecek bir şeyimiz yok.
Evet.
Yani artık yani yollarda dahi artık kalmıyoruz. Tamam, zaman zaman ikinci kordonu su basıyor ama onu da basmaya nedeni şu. Şimdi bizim kordonumuz her sene ortalama bir santim çöker. Yani evet.
Bir kot farkı oluşuyor. Evet.
Şimdi biz birinci kordona sürekli olarak şey yapıyoruz, destek yapıyoruz.
Hı hı.
Farkında olmadan yani sürekli olarak şeylerle ve bu nedenle bizim ikinci kordonumuz bir otuz kırk santim aşağıda kaldı.
Hı hı. Hı hı. Baskı tabii. Evet.
Yani e, kottan aşağıda kaldı.
Evet.
Bu nedenle bu.
O ikinci kordondaki su birikmesi de tamamen bundan kaynaklanıyor.
Ondan yani bu bir şey e, yani değildi ama artık düzeltilmesi lazım bunların da.
Altyapıyla ilgili bir sorun değil. Hı hı.
Yani bir şekilde şeyi çıkartmak lazım.
O seviyeyi tekrar eşitlemek gerekiyor.
Tabii tabii. Yani çünkü bu doğal bir şeydir. Yani çökme olayı körfezi doğal bir olaydır. Bunun önüne geçemez.
Hı hı.
Bu jeolojik bir olay. Her yılda bir santim çökecektir bu. Bunu yaparken de bütün kotu önce yukarıda tutmak, işte iki metrelere falan çıkartmak mesela. Tekrar çökecektir o yüz yıl sonra.
Doğru.
Yani bu şekilde dengelemek. Yani bizim buradaki zaman zaman su basma olayı oluyor ama bunun nedeni bu. Yani bunun nedeni tamamen kot farkından dolayı olan bir basma. Güzel.
İstanbul'daki son ve Trakya'daki son yağışlara karşı özellikle metropollerin e, içerisine düştüğü durumu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Bir bilim insanı olarak.
Şimdi şimdi Trakya, Edirne'nin e, bütün olayımız bizim Bulgaristan'daki barajların özelleştirilmesi oldu.
Hı hı.
Çünkü özelleştirdikten sonra barajlarda tabii işletme sahipleri hep maksimumda tutmak istiyorlar şey barajları.
Seviyeye, evet.
Seviyeyi. E, yağışlar iki bin dokuz çok arttığı için mecburen bırakmak zorunda kaldılar. Ki dün İstanbul'da da aynı şey yaşandı. Baraj kapakları açıldı. Ve hiç kimseye söylenmeden sanırım İstanbul'da seralara su bastı.
Bugün Sakarya'da da galiba benzer bir durum söz konusuymuş.
Yani ve üretici haber vermeden baraj kapakları açılmış İstanbul'da.
Evet. Evet.
Yani burada Bulgaristan yapıyor aynı şeyi.
Hı hı.
Bırakacak zaten suyunu. Hatta o konuda çok da ciddi çalışma yapan arkadaşlar da var. Yani şunu Bulgarlarla bir araya gelip otur. Yani şu sistemi bir kuralım yani.
Şimdi bu sabah programa girmeden önce gördüm, bir son dakika gelişmesi olarak gösteriliyor. Gün içerisinde haber bültenlerimizde biz de mutlaka görüntülerini paylaşacağız. Sakarya'da e, ciddi taşkınlar olduğu yönünde, hatta tavuk çiftliklerinin sular altında kaldığı yönünde haberler gelmiş.
Yani baraj kapağı yani mutlaka söylenmesi lazım. Daha doğrusu şöyle. Yani şimdi e, siz çok şiddetli bir yağış bekliyorsunuz. Zaten üç dört günden beri bunu İstanbul'da uyarıyorlar. Şiddetli yağış.
Kesinlikle.
Peki e, yani bunu küçük bir hesapla yani ne kadar e, yağmur düşeceğini ve bunu ne kadar baraja getireceğini, barajdaki o andaki doluluk olanını falan da biliyorsunuz. Gelecek olan suyu da biliyorsunuz. O zaman baştan bırakın.
Baştan yavaş yavaş suyu bırakmaya başlayın.
Evet. Yani o raddeye gelmeden, değil mi? O uyarı yapılmadan önce.
Evet, o raddeye gelmeden, o raddeye gelmeden yani suyun bir yüzde onunu falan bırakın, yüzde on beş ne kadar do- tekrar doldurabileceksiniz. Siz biraz daha fazla bırakın bu riske karşı. Yani ileri,
Ama işte o da sözünü ettiğim barajların özelleştirmesinden dolayı özellikle Bulgaristan'da galiba barajları işleten firmaların işine gelmiyor herhalde.
o işine gelmiyor.
Evet.
Yani işine gelmiyor ama o düzenlenebilir. Yani bu bütün olay işte her zaman söylediğimiz şeye yani yere dönüyoruz. Bu e, idari bir olay bunlar. Yani belediyelerde ya da bu tür yerlerde çok ciddi e, işi bilenler de var zaten. D S E'de çok iyi insanlar var. Yani bu işi bilenler var. Hı hı. Yani hesaplayabilecek, çok rahat bir şekilde ne zaman baraj kapan açılıp kapanacağını söyleyebilecek insanlar var. Yani biliyoruz çünkü bunları. Hı hı. Ama siz e, baraj kapaklarını kapatıyorsunuz. Yani daha doğrusu kapaklar e, tabii kapalı da. Yani bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ah diyorsun baraj taşıyacak. Yani şimdi şu bardağın içindeki suyun ne kadar dolacağını artık hesaplayabiliyor, öngörüyoruz ya.
Öngörebiliriz elbette. Tabii. Gayet tabii.
Buradan biraz bu bardakta suyu boşaltıp baştan yani bir üç dört günlük seviyede yavaş yavaş boşaltıp böylece ne üreticiler e, mağdur.
Hı hı. Hı hı. Tabii mağdur olurlar.
Dün, dün korkmuştu.
Kesinlikle öyle.
Dün bütün seraları e, şey almıştı.
Su bastı.
E, su, su, su bastı.
Evet.
Yani burada bizim hep e, işte sıcaklıkla ilgili işte Birleşmiş Milletler'e ben tekrar geleyim yani bu konularda. Şimdi Birleşmiş Milletler'in bu seneki beş Haziran çevre günümüz vardı bizim meşhur, bütün dünyada kutlanan.
Doğru. Doğru.
Mesela bu seneki temamız şu: pek çok canlı türü, tek gezegen, tek ortak gelecek diye böyle enteresan bir şey var, temamız var bizim şeyde. Daha sonra.
Yalnız tabii bütün bu sloganları çok ütopik buluyorum ben.
E, tabii.
<laughs> Siz de öyle zannediyorum.
Tabii bakın bu sene seksen beş bin dolar e, gorilleri e, koruma programı için şey yapmışlar, vermişler.
Evet.
Ve bunu Ruanda'da yapıyorlar. Şu meşhur katliamların olduğu o, o şeylerde yapıyorlar.
Evet. Evet. O, evet. Kesinlikle.
Yani şimdi bu tür beş derece sıcaklık arttı, beş derece artacak gibi cümlelerle de onlar da gündem değiştiriyor aslında.
Hı hı. Ve bizde olduğu gibi onlarda da demek ki yapılıyor bu.
Yani evet, konuşmamız gereken şeylerden biz uzaklaşıyoruz. Yani biz işte bu barajları biz nasıl yani daha dolmadan işte biraz bırakabiliriz?
Hı hı.
Ya da üretimi nasıl arttırabiliriz? Yani gibisinden. Örneğin sıcaklık diyoruz. Sıcaklık ya dünyanın en güzel şeyi de sıcaklık. Sıcaklık varsa üretim vardır. Belki hep gösterdim, ben bir grafik daha göstereyim burada. Yani şu zeytinle ilgili bulabilirsem şu zeytin şeyi. İşte zeytin ya da muz mesela.
Hı hı.
Yani işte doksan ikili yıllar, seksen üç çok soğuk yıllardır.
Evet. Zaten.
Üretim ne kadar da çok düşüyor.
Net görülüyor grafikten, evet.
Peki biz neden isteyelim yani <laughs> bu yani sıcaktan korkuyoruz ki? Örneğin yine bu iki iklim I P C C'nin yani Hükümetler Arası İklim Değişikliği Komisyonu'nun işte hava sıcaklarını doksanlı yıllara çekelim diye, yani karbondioksit düşürüp doksanlı yıllara çekecekler e, şeyi, sıcaklık. E doksanlı yıllar bu yıllar ya.
Üretimi mahvedersiniz.
Üretimin sıfır olduğu yıllar bu, bu yıllar.
Evet.
Yani e, bir de işte bizim buradaki e, akademisyenler dahil e, birçok kişiden evet iki binli yıllardır.
Evet. Aslında iki binli yıllar bu anlamda daha ideal sıcaklıklar. Evet.
Çünkü sıcak yıllardır o yıllar.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ciddi sıcak yıllar ve yağışlı yıllardır o yıllar. Sıcak ve yağış demek e, korku.
Elbette.
Mesela bu sene e, artı beş gibi böyle anormal dereceler e, sıcaklıklar e, söylenince mesela pamukçular falan çok sevindi doğal olarak. Yani üreticiler korkunç sevindiler mesela. Gerçi bizim Ege için pek sorun değil. Biz Ege zaten sürekli sıcak geçiyor zaten. Yani Ege'de bizim öyle bir çok çok soğuk geçen bir şeyimiz yoktur.
Mevsimimiz olmadı pek.
Öyle bir mevsimimiz yoktur. Bizim zaten hep dediğim gibi işte yirmi yedi derecede mesela bizim İzmir sıcaklık ortalaması ki Ege'de böyle yirmi altılarda falandır yani genel şeyinde. E onu bir derece üstü, bir derece altında olabilir. Evet, altında o zaman üretim düşüyor. Yani az da olsa düşer. Ama çok çok da büyük düşüş değil bunlar. Yani çok da fazla düşüşler değil bunlar. Ancak işte böyle bir volkan patlaması sırasında böyle bir, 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 bir buçuk iki derece düşüşlerde ancak şeyler, üretim düşüyor.
Evet. Çok enteresan birkaç haber e, var yanınızda. İsterseniz birkaçını böyle sevgili seyircilerimize de paylaşalım.
Evet. <laughs>
Hem ilginç e, hem trajikomik haberler.
Şimdi yirmi, yirmi yedi Mart tarihinde e, Çukurova'daki üreticiler yağmur yağmasın duasına çıkıyorlar.
Evet, alışık olduğumuz yağmur duası bu kez yerine yağmur yağmasın duasına bu.
Mart ayının. Tersine dönüyor. Yağmur yağmasın duası dua.
Ama bayağı duaya çıkmışlar. İsterseniz gösterelim fotoğrafı.
Evet evet.
Bayağı işte yağmur yağmasın duasının görüntülerini izliyorsunuz şu anda.
Bayağı dua. Yani çok bazı ben burada gazete şeylerinden kestim böyle. Çok enteresan şey. Ee, bununla ilgili gene Edirne'de e, Edirne bu sene hep sel aldı ama Mayıs ayına geldiğimizde Edirne'de de yağmur duasına çıkılma başlandı. Yani düşünün, bütün sene sel içinde yaşıyorsunuz siz.
Evet. Ama Mayıs ayında yeniden yağmur duasına çıkıyoruz.
De, yağmur duasına çıkıyorsunuz. Yani Mart ayında Çukurova'da yağmur yağmasın duası, Edirne'de yağmur yağsın duası.
Evet, evet.
Yani ya da yine bu konuyla ilgili bizim yirmi altı Ocak'ta gazeteler çok çıktı bu.
Tabii tabii. Hatırlıyoruz.
Bir Rus Rusya'da bir gazetenin yazdığı daha o, o evet a, güya bir şeyi işte İstanbul'da eksi on beş derece daha şey, şey düşecek, sıcaklık düşecek.
Rusya Acil Durum Bakanlığı'nın güya bir böyle bir uyarısı olmuş.
Ya eksi on beş derece düşecek gibi inanılmaz bir rakam.
Hı hı.
Bu bayağı da gündeme oturmuştu bu. Daha sonra işte meteoroloji tek açıklama yaptı. Yani yok böyle bir şey ama bir de e, meteorolojinin açıklama yapması da e, önemli. Hani bizler okuyoruz ama okumayan insan çok.
Bu açıklamalarla ilgili bir şey daha vurgulayalım. Hani kamuoyunda bir şöyle bir algılama var hocam.
E, bu tarz böyle olağanüstü durumlar olduğunda işte halkı paniğe sevk etmemek için veyahut da e, spekülasyonları daha baştan kesmek için meteoroloji bir itidal çağrısı yapar diye. Aslında e, eğer gerçekten böyle bir durum varsa meteoroloji bunu insanlardan gizler mi hocam?
Ay gizle, hayır gizlemez zaten meteorolojiden söylüyor.
Gizlemek daha büyük tehlike değil mi? Hı hı.
Yani bizim meteoroloji şu anda son yani beş altı yıldan beri çok da iyi gidiyor.
Kesinlikle.
İstanbul'a
Evet, tahminleri yüzde yüze yakın isabetle tutturuyor.
evet yüzde doksan, yüzde doksan yani biliyor.
Evet. Hı hı.
Yani şu anda bir sorunumuz yok zaten. Elektronik ortam korkunç geçti zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha bulut buharlaşırken <laughs> zaten neredeyse on on beş günlük artık süreçlere çıkardılar yani tahminleri.
Uydu tahminleri yapılabiliyor. Evet, evet.
İlk üç dört günü yüzde seksenlerde meteorolojinin tahmin tutma olayı ama yani onun ötesinde gene yüzde altmışlara varan şeyleri var. Yani bayağı iyi. Bir, bir sorun yok yani meteorolojide bir, bir, herhangi bir sorunumuz yok bizim. Burada dediğiniz gibi insanlar bir de inanmıyorlar meteorolojiye.
İnanmıyorlar, evet. Bizden bir şeyler gizleniyor psikolojisine <laughs> giriyor.
Mesela evet gizleniyor. Yani hep öyle ama yani yaşamımızda o var bizim. Hep yani Türk Türk kurumları bizden bir şey ya bu bizim kendi kurumumuz.
Şüphecilik.
Yani ben buna şimdi güvenmeyeceğim. Kime güveneceğim? Ki meteorolojinin verileri çok çok güzeldir.
Evet, ama tabii Türkiye'de siyaseten, e, bakın ama siyaseten diyorum, meteoroloji tabii bunun kapsam olarak çok dışında.
İnanılmaz güzeldir.
E, siyaseten bazı kurumların e, verileri manipüle edildiği için, e, değil mi hocam, siz de iyi bilirsiniz. E, dönem dönem e, zaman zaman tabii yine bu kurumlara ilişkin güvenin azaldığını görürüz kamuoyunda. E, herhalde bunda biraz ondan da etkilenmek e, vardır diye düşünüyorum ama meteoroloji tabii bu kapsamın çok dışında.
Zaten zaten sorun yani politika aslında yani iklimlerin ya da suyun kesinlikle şeye girmemesi lazım.
Çok siyasetin elinin ayağının girmediği bir alan bu.
Politik yani siyasi olaylara girmemesi lazım.
Kesinlikle tabii. Girdiği zaman işte Dünya Su Forumu ve benzeri ne, ne tip sonuçlarla karşılaştık, onları konuştuk daha önce.
Evet. Yani su su gibi, sıcaklık gibi doğrudan tarımla ilgili, balıkçılıkla ilgili, enerjiyle ilgili, suyla ilgili olan konular kesinlikle hiç polemiğe gir, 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 alanı dışında olmalı.
Siyasetin alanı dışında olmalı. Evet.
<clears throat> Çünkü yani işin sonunda e, farkında olmadan insanlar çok daha büyük zararlara neden olabilir ve hep söylerim yani iklim hobi olarak yapılamaz. İklim bir bilimdir. Yani başlı başına bir bilimdir. Bir ülkenin evet balıkçılığını, tarımını, suyunu ve enerjisini kontrol eden bir bilim dalıdır.
Ve çok düzenli bir sistemdir. Evet.
Bu konularda öngörüleri yapan bilim dalıdır. Bu nedenle hobi olarak yapılamaz.
Asla değerlendirilmemeli.
Yani yani
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katılarak e, yine son derece önemli bir konuda önemli bilimsel verileri ve görüşleri bizlerle paylaştığınız için e, başarılarınızın devamını diliyoruz hocam.
sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyircilerimiz, e, programımızın ilk bölümünde bugün Ege Finans'ta konuğumuz dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar oldu ve yaz sıcaklıklarının öyle söylenildiği gibi anormal rakamlara ulaşmayacağını ve bu yazda çok normal bir mevsim geçireceğimizi, en azından bilimin verilerinin bu yönde olduğunu söyledi ve bir takım spekülatif haberlerin böylelikle korku yaratmaması ya da panik yaratmaması için kamuoyuna doğru bilgilerin verilmesi gerektiğini ifade etti. Biz de Ege Finans'ın ilk bölümünü böylelikle noktalamış bulunuyoruz.